Masmavi 3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün bir lezzet bombası börek tarifim var. Kıymalı burla böreği yapacağız. Mükemmel bir tat, hem sunumu hem lezzeti çok güzel. Hemen başlıyorum, iyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket toz maya veya yarım paket yaş maya da ilave edebilirsiniz. Hepsini güzelce bir karıştıralım tel çırpıcıyla ve 1 dakika tezgahta böyle bekletelim. Mayamız tamamen erimiş olsun. Karıştırdım, tezgahta 1 dakika beklettim. Bakın sevgili arkadaşlarım, tamamen mayamız eridi. Yani öyle tane tane maya yok içinde. Bu aşamada 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Ben sızma zeytinyağı kullandım. Mümkünse zeytinyağı ekleyin, yoksa sıvı yağ da olur. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip yine tekrar hepsini bir karıştırıyorum. Daha sonra da unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Toplam un miktarı 5 su bardağı, bende tam denk düştü. Ama siz yine de kontrollü ekleyin. Hamurunuz çok sert olmasın. Sevgili arkadaşlarım, unu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde kabaca kaşıkla toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Siz izlerken hemen bir sesimin neden böyle çatal çatal geldiğini açıklayayım. Sevgili arkadaşlarım, ben 3 gündür çok hastaydım. Böyle bir salgın varmış, baş ağrısı ve halsizlik yapıyor. Şükürler olsun atlattım ama konuşurken sesim böyle bir ergenlerin sesi gibi bir kalınlaşıp bir incelirse şaşırmayın. Henüz daha tam kendimi toparlayamadım. Sadece atom çayı içerek iyileştim. Onu da belirtmek isterim. Hiçbir kimyasal kullanmadım. Linkini de aşağı ekliyorum. Belki benim gibi hasta olanlar vardır. Hamuru da 4 dakika kadar, 4-5 dakika kadar güzelce yoğuruyorum. Bakın, tamamen kendini tutmuş, pürüzsüz güzel bir börek hamurumuz var. Bu tarz hamurlarda lütfen 4-5 dakika yoğurun. Hamurunuz pütür pütür değil de böyle pürüzsüz bir kıvama gelsin. Mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanırken iç harcımız için gerekli malzemeler: 250 gram kıyma, çift çekilmiş olmasını tavsiye ederim. Hatta biraz yağlı olması çok daha lezzetli yapar. 2 tane sivri biber. Şöyle bir manuel bir el blenderı kullanıyorum ben. Yoksa tahtada da kıyabilirsiniz ama elektrikli tavsiye etmiyorum. Soğanın acı suyunu salacaktır. 2 tane de orta boy soğanı ekliyorum. Hepsini el blenderından güzelce geçirdim. Bu arada o kapağındaki, bıçağındaki tüm malzemeleri ben sonradan ekliyorum. Hiç sanmayın onu öylece attım. Hani videoda sıkıcı olmasın diye atladım oraları.
Kıymış olduğumuz soğan ve yeşil biberi kıymamıza ilave edelim. Baharat olarak 1 tatlı kaşığı hafif tepeli tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı acı pul biber ilave ettim. Ve üzerine de 5-6 yemek kaşığı kadar sızma zeytinyağı döktüm. Siz sıvı yağ da ilave edebilirsiniz veya kıymanız yağlıysa hiç gerek yok. Şimdi bütün malzemeleri elimizle çiğ köfte yoğurur gibi güzelce yoğuralım. Sevgili arkadaşlarım, bu çok önemli. İyice yoğurun. Bütün soğanın lezzeti, yağın lezzeti birbirine geçsin. İyice yoğurduktan sonra üzerini streç folyo ile kapatıp buzdolabına alıyoruz. Çünkü kıyma olduğu için oda ısısında bırakmayın. Güzelce temiz yaptık, harcımızı hazırladık, buzdolabına alıyorum. Bir saat sonra böreklik hamurumuzun da mayası gelmişti. Güzelliğe bakar mısınız? Yani o kadar güzel yoğurduk ki elimi bastığım anda zaten böyle baloncuklar çıkıyor. Çok az un serptiğim tezgaha bütün hamuru komple alıyorum. Ve almış olduğum hamuru yine tezgahta şöyle elimle sağını solunu birazcık katlayarak mümkün olduğunca eşit olacak şekilde iki tane büyük beze alalım. Bu arada böreğin ismini size açıklayayım sevgili arkadaşlarım, sizler izlerken. Ben bu tarz börekleri çok seviyorum. Hamurla etin karışımı çok hoşuma gidiyor. Sizlerden de çok istek vardı. Ben de meç yapmayı çok severim bilirsiniz. Birçok tarifi ben meç yapıyorum ve farklı tarifler çıkıyor. Neden Burla böreği? Burmanın burunu aldım. Lahmacunun la'sını aldım. Burla böreği yaptım. Çünkü aramalarda kolay bulmanız ve mesela 50 yıl sonra bu börek Burla böreği olarak yerleşecek tarif defterlerine. O yüzden kıymalı börek diye atmıyorum. Bir de oturup bunlara isim düşünüyorum. İsim annesi yine benim, fikir annesi benim. İnşallah hoşunuza gider. İki tane büyük beze aldım. Bir tanesini kenara alıyorum. Bir tanesini hiç beklemeden hemen bir oklava yardımıyla 35'e 35 santim çapında açıyorum. Çok güzel, yumuşak bir hamur. Zaten siz elinizi değmeden kolaylıkla açılıyor. Bir de yapımı da çok kolay. Yani çok kıdemli bir abla olmanıza gerek yok. Civcivler de bu böreği rahatlıkla yapabilir. Çok lezzetli bir börek. Şöyle 35'e 35 santim olacak şekilde açıp hazırladım. Mümkün olduğunca her taraf eşit oranda kalın olursa çalışmanız da kolay olur. Bir rulet yardımıyla açmış olduğum bu hamuru 4 eşit parçaya kesiyorum. Ben burada bir kenarda bir baktım biraz kalın oldu. Hani bazen ben kameraya çok odaklandığım için böyle minik hatalar yapıyorum ama siz 4 tane kesin. Bir tanesini hemen böreği yapmak için aldım. Onu biraz oklavayla genişletelim. Daha önce hazırlayıp buzdolabına aldığımız kıymalı harcımızdan böreğimizin içine en çok da böyle her tarafına değecek şekilde güzelce yayalım.
Ben bunu 250 gram kıymayla yaptım. Siz bunu 300 gram kıymada kullanarak yapabilirsiniz. Çok daha böyle etli etli seviyorsanız. Nasıl isterseniz ama 250 gram aslında yeterli geliyor bu tarife. Her tarafına hiç boş yer kalmayacak şekilde özellikle üst kısımlarına da o ağız kısımlarına da bolca sürün. Daha sonra bu hamuru ikiye katlayalım ve bir tarafından sararak getirelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunu yapmamın sebebi mantıklı bir açıklaması var. Şimdi siz bunu bazen görüyorum bu tarz böreklerde ikiye kesip sarıp o şekilde dizilirse bu pişme esnasında güzelliğe bakar mısınız? Pişme esnasında buradaki amacım soğanın, kıymanın yağı, baharatlar, onların akıp tepsiye gitmemesi. Anlatabildim mi? Yani bu harcı tam ortasına sürüp onu da ikiye katlıyorum. Açık olan kısmı yukarı veriyorum, alt kısmı kapalı. Dolayısıyla pişerken o kıyma suyunu, yağını salıyor ya, onu işte hamur komple emiyor. İnanılmaz bir lezzet oluyor. İnşallah anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Tekrar kıymayı sürdüm. İkinciyi, üçüncüyü hepsini aynı işlemle rulo yaparak birçok açıdan size gösteriyorum. Sararak bitirdim. En uç kısmını da altına kıvırarak saklayalım ve bu şekilde bitirelim. Çok güzel görünüyor. Ben bugün kıymalı yaptım sevgili arkadaşlarım. Bir taneyi komple bitirip tepsiye dizdim. Bu ikinci bezemiz. Bunu da hızlı hızlı yaparak size göstermek istiyorum. Bu beze biraz daha beklediği için böyle elimi değdiğimde zaten hamur hemen açılıyor. Ben bugün kıymalı yaptım. Şayet et yemiyorsanız aynı işlemi patatesli yapabilirsiniz. Mercimekli yapabilirsiniz. Pırasalı yapabilirsiniz. Hepsi muazzam olur. Çünkü hamurunuz çok güzel. Bir de fikir çok güzel. Yani kıymanın bütün lezzeti veyahut da harcınızın bütün lezzeti böreğin içinde kalıyor. Peynirli de yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Yine açtım, 4 eşit parçaya böldüm. Her bir parçayı kıymayı sürerek biraz oklavayla açarak kıymayı sürüp katlayarak bitirdim. Birçok ayrıntıyı size anlatıyorum sevgili arkadaşlarım ama bu arada tarifimi yaparken de geçmiyorum. Biliniz ki baştan sona kadar hepsini kendim çekiyorum, kendim yapıyorum. Aklınızda soru işareti kalmasın. Ve bütün börekleri aynı tarifle bitirdim. O kenarda bir tane fazla kesmiştim ya kameraya odaklanıp. Ona kıyma kalmadı. Ona biraz zeytinyağı sürdüm. Onu da bu şekilde katladım. Uç kısmını da elimle kapatıp ters çevirerek tepsiye dizdim. Bu da zeytinyağlı katmer oldu. Her şeyi değerlendiriyoruz. Bütün börekleri tepsiye dizdikten sonra elinizle böyle zarif bir şekilde üzerine basarak biraz yassıltın. Yani biraz inceltin. Kıyma zaten eşit oranda her tarafına bu işlemle yayılmış oluyor.
Bütün börekleri düzelttim. Şimdi temiz bir mutfak havlusuyla yüzeyini örtelim ve tekrar tepsi mayası için 25-30 dakika oda ısısında dinlendiriyoruz. Bakın sevgili arkadaşlarım, 30 dakika sonra 2 kat kabarmış oluyor. Üzerine bolca zeytinyağı sürelim ve böreğimizin ilk aşamasını bitirelim. Ben börek tariflerinde üzerine yumurta sürmeyi pek tercih etmiyorum. Zeytinyağı, tereyağı bunları tercih ediyorum. Bilmiyorum, yumurta sanki böreğin tadını alıyor gibi. İsterseniz yumurta da sürebilirsiniz. Önceden ısınmış alt üst ayar 190 derece fırında 35-40 dakika pişmeye gönderdim. Fırından çıktığı andaki kokuları tahmin etmenizi isterim. Şahane bir koku. Görselin güzelliğine bakar mısınız? Hemen şöyle bir tane alıp size göstermek istiyorum. Çok kolay yaptık sevgili arkadaşlarım. Hiç sizi uğraştırmadı. Böyle kıymanın bütün lezzetini biraz sonra göreceksiniz. O anlatmak istediğim nasıl arasında kalmış bütün suyu, yağı. Ve sunum için hazırlandık. Sizlere şöyle detaylı bir gösteriyorum. Az önce de bahsettiğim gibi yanına bir de çay demleyin, bir de salata yapın. Tam bir akşam yemeği. Hatta Ramazan'da sahura yapabilirsiniz, iftara yapabilirsiniz. Ben de bugün çay yaptım. Sizin için sunum hazırladım. Antika bir fincanımda çayı hazırladım ve doku testine büyük bir zevkle geçiyorum. Yapımı çok kolay sevgili arkadaşlarım. Hamuru bir börek hamuru. Üzerine sadece zeytinyağı sürdük. Yumurta sürmedik. Yine de gördüğünüz gibi nar gibi kızarmıştı. Yani kızarması için illa yumurtaya gerek yok. Ben yumurtaya çok hassas biriyim. Özellikle böreklerde. Şöyle yumuşaklığını gördünüz. Üzeri çıtır çıtır. Şöyle arasını açtığımda lütfen dikkat edin. O kıymanın nasıl kenar duvarlarda bakar mısınız? Islaklığını görün. Hani şimdi son zamanlarda çok trend bir şey var. Islak hamburger. Yani kenarındaki o lezzeti görüyor musunuz? İşte o gördüğünüz tamamen kıymanın suyu, lezzeti, yağı. Yani hiç aşağı akıp da tepside ziyan olmadı. İki tane farklı tarifi bir tarifte buluşturdum bugün. Az önce de bahsettiğim gibi birçok şekilde yapabilirsiniz. Atlayanlar olmuşsa videoyu pırasalı, mercimekli, patatesli, peynirli her türlü yapabilirsiniz. Aynı hamurla aynı şekilde hepsi çok güzel olur. Kenarlardaki ıslaklığı görüyorsunuz. Bakın sevgili arkadaşlarım, o gördüğünüz kıymanın lezzeti. Bugün sizlere Burla böreği tarifini hazırladım. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz bir tanesini de böyle kenarda katmer gibi yapmıştım. Onu da hemen gösteriyorum tabii ki. Hatta böyle yapıp buzluğa atın, sahura çıkarın, Ramazan'da her türlü güzel olur. Şimdiden beğenileriniz, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Sesimdeki bu bozukluk için tekrar özür diliyorum. Bir dahaki çekimde inşallah tekrar düzelir. Yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.